Hakların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Diyarbakır Milletvekili Sayın Mehmet Kamaç.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, çok büyük uğultu var. Bugün Büyük Van depreminin on üçüncü yıl dönümü, altı yüz dört canımızı kaybettik. Hepsini rahmetle anıyorum.
Bir dakika Sayın Milletvekili, bir dakika. Değerli milletvekilleri, sayın milletvekilleri, hatibi dinleyemiyoruz arkadaşlar. Buyurun.
Süremi baştan alır mısınız başkanım? Süremi baştan alacak mısınız başkanım? Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Bugün Van depreminin on üçüncü yıl dönümü, altı yüz dört canımızı kaybettik. Hepsini rahmetle anıyorum. C H P grup önerisi üzerine söz almış bulunuyorum. Elbette GATA ile ilgili verilen önerge çok önemliydi. Biraz önce de dile getirildi. Sonuçta e, GATA belki bir tıp eğitiminin yanında askeri eğitim de veren, sonuçta harp cerrahlığı gerektiren, özel bir eğitim alanı gerektiren bir e, sağlık kuruluşuydu. Bunun bir K H K ile kapatılması aslında A K P hükümetinin yirmi iki yirmi üç yıllık iktidarı döneminde bütün alanlarda olduğu gibi sağlık alanında da ortaya koyduğu e, belki çürümüşlüğün bir e, en büyük örneklerinden bir tanesidir. üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde A K P'nin tek başına iktidara gelmesiyle birlikte uygulanmasına hız verilen Sağlıkta Dönüşüm Programı sözleşmeli çalışmayı, performansa dayalı ücretlendirmeyi, genel sağlık sigortası uygulamasını, aile hekimliğini, kamu hastane birliklerini kapsıyordu. Sağlık kurumlarını halk sağlığı, temel sağlık hizmetleri ve kamu hastaneleri birlikleri diye üç, üçe ayırdınız. Tüm itirazlara rağmen sağlık hizmetlerinin bütüncüllüğünü yok sayarak bu politikada ısrar ettiniz. Belli bir süre sonra insanın aklıyla alay edercesine, alay edercesine sağ, sağlıkta devrim diye üçe ayırdıkları sağlık kurumlarını yine birleştirdiler. Bir taraftan ayrış, ayrıştırıyorlar, bir taraftan birleştiriyorlar. Yapılan sadece kamu hastanelerinin birleştirilmesi değildi. Kamu hastanelerinin kamu hizmeti üretme işlevini kaybetmesi de esas alınmıştı. Etkinlik, verimlilik, kalite, performans, müşteri memnuniyeti ve benzeri söylemler ile sağlık hizmet üretiminin her geçen gün metalaştığını, kamu hizmeti olmaktan çıktığını görüyoruz. Şehir hastaneleriyle iş çığırından çıkmış, kamu özel ortaklığıyla bu hastaneler tamamen özel hastaneler mantığıyla çalıştırılır hale gelmiştir. Kamu hastanesi sadece tam, ta, tabelayla sınırlı kalmış, hastanelerin içi ve alt birimleri sermayedarlara, sermayedarlara peşkeş çekilmiştir. Yeni Doğan çetesi Sağlık sistemindeki çürümüşlüğün sadece bir örneği ve buzdağının sadece görünen kısmıdır. Sağlıktan para kazanmaya çalışan sermaye grupları olan bankacılık, sigortacılık, tıbbi teknoloji, medikalcılık, inşaat sektörünün ihtiyaçları üzerinde ısrarla yapılmak istenen şehir hastanelerin kentlerde yayılmış olan hastanelerin kapatılması sonucunda sağlık hizmetine ulaşımı aksatmaktadır. Aynı zamanda bu devasa hastaneler sağlık hizmetleri verilmesi açısından da uygun mekanlar değildir. Ancak salgın döneminde görüldüğü üzere tek, tek merkezde toplanmış olan hastanenin, hastanenin yayılımı tetiklediği gibi on binleri bulan sağlık emekçisinin bulunduğu bu mekan, mekanda yayılımın çok daha fazla kişiyi etkileyeceği aşikardı. S S K, üniversiteler, askeri kurumlar, belediye, Sağlık Bakanlığı ve benzeri farklı bölünmüş, farklı ve bölünmüş bir sağlık hizmetleri mevcut idi. Bunların birleştirilmesi gerekir ancak bu yapılırken sermayedarlar değil, iş, bu işin özneleriyle planlama yapılmalıydı. Sonuç olarak sizin yap boza dönüştürdüğünüz sağlık sisteminin toplum sağlığına yararı olmadığı açıktır. Salgın ve sonrasında deprem bunu daha görünür kılmıştır. Sağlıkta devrim diye allayıp pulladığınız sağlıkta dönüşüm programınız çökmüştür. Bizler başka bir sağlık mümkündür ve bu zorunludur diliyoruz. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.